İyisiniz. Yaya burada hala yatıyor ya. Böyle bir yılan yok abi. Böyle bir yılan yok. Bizim ekip burada en azından iyi bir iş çıkarıyor. 3 kişi hayattayız en azından hala. Gelen adamları savmayı başardık etrafımızdan. Yukarı taraftaki ekibimiz bir çatışmaya girmiş. Buradan darlıyorlar bizimkileri. Buradaki ekibimize rush geliyor. Bombalar geliyor. İki oyuncumuz yerde. Bizimkiler smoke atıyor. Onlar bomba atıyor. Bizimkiler de bomba atıyormuş. 3-4 kişi basıyorlar bu taraftan. 3 kişi kaldık. Buradan direniyoruz. Rakipten bir kişi açılmış, sağa açılmış bir kişi. Bombalar geliyor. Oyuncularımız yerde. Bir kişi yerde rakip takımdan ama burayı galiba kaybedeceğiz dostlar. Burayı galiba kaybediyoruz. Evet. Buradaki ekibimizi tamamen wipe'lıyor Rusya takımı. Farkı ona çıkarıyor. Nereden baksanız ona yaklaştı fark. Global Army yerde bizden. 20 kişi kaldık dostlar. 20 kişi kaldık sadece. Van Dijk'ler öldü zaten. Şuraya bir şeyler yapmamız lazım. En azından şuraya bir şeyler yapmamız lazım. Slicker yerde. Slicker yazmayı başardık. Gayet güzel. Gayet iyiyiz burada. 26-19. 7 fark. Şu ekip direnmesine bağlı. Bu ekip direnirse alırız. Bu ekip direnemezse alamayız dostlar. Bu ekibin direnmesine bağlı olay tamamen. Bomba ile bizimkiler kendi oyuncusunu uçurdu orada. Hala fark yedi ama kaldıracağız herhalde. Muzlu Soda soldan ilerliyor. Alan bir kez daha yukarıda Ruslarda. Baksanıza alana. Şu oyunda yapılacak çok bir şey yok aslında. Bizimkilerde de yapacak bir şeyleri yok abi. Adamların. Drone düşürdü bir kişiyi daha. Çok iyisin. 25 kaldı rakip. Hemen kaldıracağız düşüğümüzü. Bomba attık. Niye bomba attık? Alan dibinden ilerliyor oyuncularımız. Zorlanıyorlar ilerlemekte. Morst yerde, Serda yerde. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Baksanıza alana ya. Yapacak hiçbir şey yok yani. İkinci maç bitirdi bizi, ikinci maç. Bu maçta yine yapacak bir şey yok. Bu maçı avans olarak verirdik ama ikinci maç bitirdi bizi. Neyse, daha 16 oyuncumuz hayatta. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bir kişiyi daha düşürdük burada. Ortadaki ekip yarıyor ya. Ortadaki ekip yarayacak. Çelikoğlu görmedi arkasındaki adamı. Açıkta koşuyor. Ama maalesef düştü o da.
Buradan iki oyuncumuz ilerliyorlar. Muzlu sodalar. Burayı alırsak güzel olur. İlerliyoruz aralarına. Bomba düştü aramıza. Bomba can yakar. Dikkat edin. 14 kişi kaldık. Onlar 25. Buradaki oyuncumuz da yerde. Evet, Rusya 4 bir yandan hücuma geçti. Arada kalan oyuncularımızı düşürüyorlar birer birer dostlar. Sneaker TV yerde. Onlardan bir kişi yerde. Bizden iki kişi yerde. Dört bir yandan sarıyorlar etrafımızı. Alanın dibinde hapsettiler bizi. Burada yukarıdaki oyuncularımızı temizlemeye çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama maalesef yapacak bir şey yok. Maalesef yapacak bir şey yok. Ve oyunu 3. maçı da Ruslar kazanacak gibi görünüyor. Eğlence maçı yapılacak mı? Soracağım. Eğlence maçı teklif ederiz. Kabul edeceğiz galiba. Kabul ederlerse eğlence maçı yapılacak. Onlar da teklif etmiş olabilir, bilmiyorum. Bizimkilere sormak lazım. Evet, Rusya 3, Türkiye 0. Maalesef Rusya 3, Türkiye 0. Bir kez daha bizi asla yenemeyen bir rakibimize yenilmiş olduk. Yunanistan'a yenildik. Rusya'ya yenildik. 2 hafta arka arkaya. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi. İnanın ben de kazanmamızı isterdim. Ama bir şeyleri değiştirmek isterdim. Ama yapacak bir şey yok. Ama chatte o rezillik bilmem ne yazanlarınız var ya. Hepinizi banlıyorum, haberiniz olsun. Berbat bilmem ne falan. Bu adamlar elinden geleni yapmışlar. Bugüne kadar kazandığımız maçlarda, bakın sözüm onlara, herkese değil. Bugüne kadar kazandığımız maçlarda o en iyisi biziz, yeniyoruz bilmem ne gibi yorumlar görüyorken yine aynı kadroyla.